Evet, Survivor'la devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun olduğu için bunu ikinci bölüm yapmayı hedefliyorum. Umarım güzel olur. Bu arada haritamız farm. Farm'ı severim. Ama bu şey jeneratör değil. Nurse. Nurse gelmiş. Ve umarım hex yoktur diye düşünüyorum. Buldum. İşte arkadaşlar bakın, gördüğünüz jeneratör görev jeneratörü, kokteyl jeneratör diyebiliriz ona da tabiri caizse. Umarım iyi bir şey olur maç. Amacım şu an görev tamamlamak. Yani şey ne geleceğini çok merak ediyorum açıkçası. Clauderino, Clauderin, danananat, danananat. Lan Ochido da ağzıma taktı bu şarkıyı ha. Gerçi Ochido şimdi izlemez bu videoyu ama bir de izliyormuş. Ya bir de şeyler var. Hex Ruin'leri bilir misiniz arkadaşlar? Lan buraya geliyor adam. Lan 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 body block. Ah be. Body block yapsam belki be. Vurdu. Önceden Nurse'ten hep kaçardım. Şimdi kaçamıyorum. Bra. Haydi oğlum. Lan yakaladı. Yakaladı. Yakaladı, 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 yakaladı. <laughs> Kafaya bak. Bra. Kafayı da böyle sallıyor. <laughs> Ya gelme. Bra. Gelme, gelme, gelme. Oo. <laughs> Hareketi kes. Yalnız o beni kovalamaya devam edecek ve ediyor da. Görme. Görme, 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 görme. Ay! Kanmadı. Adam oynuyor ya. Orada aslında ağlama seslerimize bence duydu. Adam iki görevini de tamamladı şu anda.
Yanıyorum abi. Abi yanıyorum. Kavurma yapacak beni. Hey koçum benim be. Senin kıyafetine kurban olayım. Aslanım benim be. Şurada bir kendimi iyileştireyim ben. Hadi iyileştir gel. Puan kas. Şu jeneratörü bir tamamlayalım. Ondan sonra gerisi teferruat. Ha iyi, tamamlanmamış ya. Az kalmış. Onu astıktan sonra eminim ki buraya gelecek. Neden? Çünkü görev şeyi. Durdurmak isteyecek doğal olarak. Ama yaptık. Base nerede ya? Base'i göremedim ama. Aa, adam ne ara öldü lan? Kaçıncı asılışı o? Ve bu arada bir tane jeneratör kaldı. Benim de dikkat etmem gerekiyor. Şurada ne var? Sarı. Ama bende add-on var. Claudette'i sıfırlayacağım. Claudette'i sıfırladığımdan dolayı da aslında neden sıfırlıyorum? Çünkü şeylerini bitirdim arkadaşlar. Meg'i geliştirdim. Öyle yavaş yavaş öyle yapacağım işte yani. Şunu ben yapa durayım. Lan geliyor. Lan ne şanssız adamım ya. Hadi oğlum. Bra. Lan önüme şey çıkmış. Ya nasıl vuruyor ya? Vuramaz ki oradan. O yeni güncellemeden dolayı biliyor musunuz arkadaşlar? Oh shit. <laughs> No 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 no. Sanırım kaçırdık. Evet. Görme. Heh, görmesin. Nasıl hareketti ama? Geliyor. Lanet olsun geliyor. Adamsınız lan siz. Saklan oğlum. Diğer kapı nerede? Orada. Şu kapıyı açmaya gitsem mi ya? Gideyim. Oraya gidiyor çünkü.
<gasps> No one escape var lan. Ben bulaşamam hacı. Zaten Hex'i göre... Aslında Hex gördüydüm sanki bir yerde lan. Ya bulaşmasam mı ya? Cık, bulaşmayayım ya. Ama yapamıyorum da ya. Ben onu oyalarken o onu kurtarsa. Cık. Başka yolu yok arkadaşlar. No One Escape var. Çünkü No One Escape'e kaç kez yakalandım ben böyle bir daha yapamıyorum yani. Oğlum adamı kurtarmadın mı hala ya? Oğlum ne sığır herifsin sen ya. Diğer kapıyı açtım, oraya gidin bari. Gördü mü ki de? La adamı yakalıyor mu lan? Yakaladı. GG. Bak. Ya oğlum seni tamam övdük ettik de hıyarsın lan. Ya şu hıyar gibi geziyorsun ortada lan. Kapıyı mapıyı aç, adam kaçsın lan. Toolbox aldın, ne yapacaksın şimdi? Hadi jeneratör mü yapacaksın? Allah'ını seversen lan. Abi tilt ediyor böyle adamlar beni. Kesin rankı düşüktür ha. Bu ne yapıyor? Ha, nurse diğerini yakalıyor. Ha yo, adamı almış. Evet, Clauderino için ölüm vakti. Hı. Röpte şambırlı herifimiz de kaçsın. Bir zahmet. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme bu şekildeydi. Yaklaşık birkaç gün sonra da yeni montaja başlıyorum. 6. montaja. 6. montaj bayağı güzel olacak gibi. Çünkü <laughs> bayağı yeni şeyler, komik yerler falan kaydettim böyle. Umarım beğenirsiniz. Likelamayı unutmayın ve yaymayı da unutmayın. Benim en büyük sorunlarımdan birisi. GG Nerf please. Neye nerf? GG yaz geç. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.